Abi ekonomiyle alakalı konuşuyoruz. Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii kardeşim. Şimdi kardeşim öncelikle bize bu hakkı verdiğiniz için sağ olun. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim abi. Allah hepinizden razı olsun.
Şimdi biz Türk milleti olarak şöyle bir genimiz var bizim yapımızda. Bize 6 milyarda verseler biz geçinemeyiz.
Neden efendim?
Çünkü insanlar şöyle söyleyeyim, bir evin önünde iki araba olursa, bir evin önünde üç araba olursa devlet bize 6 milyarda asgari ücret verse geçinebilir miyiz? Geçinemeyiz. Doğru mu?
Tabii evinizin önünde iki araba, üç araba, haddinden fazla, ihtiyacınızdan fazla yaşamaya çalışırsanız doğru yetmez.
Geçinemeyiz.
Ama bir de gerçekten geçinemeyen vatandaşlar var.
Şimdi gerçekten geçinemeyen vatandaş şimdi konusuna gelince de şöyle bir şey söyleyeyim. Benim yaşım 41. Ben Gümüşhaneliyim. 27 senedir ticaretten uğraşıyorum. Aşağı yukarı bütün hükümetlere de gördük. Bu hükümeti de gördük. Şimdi bugün asgari ücret açıklandı. 2900 lira yakın, 2825 liraya yakın devletten Allah razı olsun.
Evet, 2825 lira.
Yani bunu hiç yapmasa bir şey diyebilir misin? Diyemezsin. Sonuçta yani devletin vermiş olduğu bir karar. Buna saygı duymamız lazım.
En fazla bir protesto hakkın var, onu kullanırsın.
Onu da kullanırsın. Başka bir şey kullanamazsın. Şimdi bugün bir sokağa baktığın zaman bu insanlar hep boşa mı dolanıyor? Ceplerinde para var ki illaki dolanıyorlar, değil mi?
Ya para olduğu için mi dolanıyorlar diyorsun?
Para var. Para herkeste var. Şimdi ekonomi konusuna gelince yani şu anda ekonomimizde bir sıkıntı benim kendi görüşüme yoktur. Çünkü devlet büyük vadeler atlatıyor. Yani İzmir depremiymiş, Elazığ depremiymiş, işte seller, felaketler, bunların üstesinden devlet geldi. Yani başka bir devlet gelip de bize yardım etmedi.
Ama biz başka devletlere yardım ediyoruz bu arada. 156 ülkeye yardım ettik abi.
Şimdi şöyle bir şey var. Tamam, 156 ülkeye devletimiz yardım ediyor. Ama kimse kimseye karşılıksız yardım etmez. İlla ki bizim yardım edeceğimiz yerlerden de bize yarın bir herhangi bir konuda bir destek gelecektir.
Şimdi şunu sorayım abi. Az önce ben teyzeyle konuşurken dinledin az çok.
Evet, dinledim, evet.
Hani geçinemeyen insan yok dediniz ya. Onun söylediklerini duymuşsunuzdur aşağı yukarı. Yani bunu siz neye bağlıyorsunuz peki?
Şimdi teyze geçinemeyen de hiç kimse geçinemez. Teyzenin şu anda evinde bir eşi vardır. Bir de bir kendi vardır. İkisi de emeklidir. İkisinin emekli maaşı eğer teyzeye geçindiremiyorsa bizim hiçbirimiz geçinme şansımız yok. Ben 3 nüfusum. Eşim ben, bir de bir kızım var. Eşim de çalışıyor. Ben de çalışıyorum. Evim de kira. Gayetten iyi çalışıyor. Yani iyi geçiniyorum.
Ekonomi de iyi diyorsunuz.
Hiçbir sıkıntım yok.
Peki şöyle sorayım abi. Sıkıntı var diyebilmeniz için ne olması lazım?
Kardeş şimdi sıkıntı var dememiz için önce ben yani kendi görüşümü söylüyorum. Ben çok aciz bir insanım. Yani okumuş kültürlü bir insan da değilim.
Ben de işim gereği sorguluyorum sadece.
Siyasetçi de değilim. Ben de olduğum gibi doğal olarak konuşuyorum. Şimdi en fakir gariban adam şu anda benim. Giydiğim pantol 300 milyon.
Gömlek 200 milyon, mont 200 milyon. Benim üstümde şu anda 800 milyonluk elbise var. En garibanı benim.
Ülkemizdeki en gariban bu halde diyor.
En garibanı benim, 800 milyonluk üstümde elbise var. Demek ki ben gariban değilim. Bu devletimiz gerçekten çok iyi bir devlet. Başımızdaki insandan da Allah razı olsun.
Şöyle bir durum var abi. Eline aş iş yazarak intihar eden vatandaşlarımız var. Çöpten ekmek toplayan insanlar var. Biz burada her gün sokakta olduğumuz için görüyoruz, bazı şeylere şahit oluyoruz. Yatacak yeri olmayan insanlar var. Yani bunları neye bağlıyorsunuz siz? Onu merak ediyorum.
Şimdi ben rahatsızım bak. Normalde 3 tane hastalığım var. Ama çalışıyorum. Gidip dilencilik yapmıyorum. Hırsızlık yapmıyorum. Bankaya gidip de bana kredi verin. Krediyle geçimi kafamdan silmişim. Onu düşünmüyorum. Şimdi biz insanlar alışmışız. Biri getirip verecek, biz yiyeceğiz.
Hazır alışmışız, o yüzden mi diyorsun?
Öyle bir şey yok abi. Hiç kimse kusura bakmasın. Herkes çalışacak, alnının teriyle kazanacak, çalışacak, yiyecek. İntihar eden, şimdi intihar eden, geçimsizlik şu bu konusuna gelende de onların açlığıyla, işsizliğiyle hiçbir alakası yoktur. Bugün hangimiz devletin kapısını gittik, çaldık da biz acız, gerçekten garibanız, ekmeğe muhtaçlığımız var dedik de devlet bizi siktirin gidin, hırsızlık yapın mı dedi. Var mı böyle bir şey?
Pandemi döneminde birçok esnafla karşılaştık biz burada. Esnaflar yardım alamadığını söylüyor abi.
Kardeş, şimdi alamadı değil, ben de aldım.
Başvurmuşlar yani.
Gittim başvurdum, bana dedi ki devlet senin kapasiten 5000 lira, bana 5000 lira verdi.
Kredi verdi.
Kredi verdi.
Bu yardım değil ki abi, kredi.
Yardım konusuna gelen de ben 1000 lira aldım. Yine aldım ha şimdi 1000 lira. Allah razı olsun. Hiç vermese ne olacak? Makarnamı da verdi.
Yani hiç de vermeyebilirdi.
Kömürümü de verdi. Odunumu da. Ha şimdi millet diyor ki bir kömür bir odun verene oyunu sattı. Ya alakası yok ki kardeşim. Zaten odunu da vermese, kömürü de vermese ben yine götürüp oyumu ona vereceğim. Çünkü ben hükümetten gayet memnunum. Gayet de iyi bir hükümetimiz var. Bugün bu virüs, bugün bu sel, bugün bu afetler. Bunlara hangi devlet olsa bu işin içinden kalkacak abi? İzmir'de deprem oldu. Kaç kişiye yardım etti? Elazığ'da, Giresun'da.
Yani başka bir hükümet olmasa yardım gitmez miydi abi? Onu soruyorum.
Kardeş başka bir hükümet bizim başımızda olaydı. Sana yemin konuşuyorum, ne İzmir kalkabilirdi bu işin altından, ne Elazığ, ne de biz bu virüsü bu şekilde, ya zaten başımızdaki adam adam gibi olduğu halde neye mi dayanaraktan söylüyorum?
Neye dayanarak söylüyorsunuz abi?
Kardeş virüs oldu, kıyamet, açlık mı çıktı? Yok. Kıyamet mi koptu? Yok. Yoksulluk mu geldi? Yok. Başımızdaki insan bizden ne istedi? Bu virüsü yenmemiz için.
İBAN numarası verdi.
İBAN numarası verdim, attı benim paramı.
Ben aldım parayı.
Yok, İBAN verdi bana 10 lira gönderin dedi ya.
Kardeş şimdi bak İBAN verdi bana 10 lira gönderdim mevzusuna gelince de şimdi ben o ya hep işi biz işi hep menfaati anlamda düşünmeyelim.
Biraz da verelim diyorsunuz yani.
Biz de halk olarak bizim de devlete yardım etmemiz lazım.
Zaten vergi ödüyoruz ya abi hani.
Tamam vergiyi ödeyeceksin. Sen vergi ödeme, ben vergi ödemeyeyim, o vergi ödemesin. Bu ülke, bu askeriye, bu hastaneler bunlar nereden geldi abi?
Zaten herkes vergi ödüyor ya normalde abi.
Hastane yaptı diye karşı çıktılar bu adama. Her yerde hastane yaptı diye.
Yok hastane,
Her yerde hastane yapmasaydı bu kadar bak virüs oldu, afet geldi. Bu kadar insan nerede hastanede tedavi görecekti?
ben gazeteci olarak o olayı takip ettim. Özellikle takip ettim. Muhalefet hastanelere karşı çıkmadı aslında. Hastanelere,
Havaalanına bile karşı çıkan bu adam var ya.
ihalelere karşı çıktı bu arada.
Kardeş hastanelere, havaalanına, yapılan yollara bile karşı çıkan insanımız var bizim ya.
İhalelerden bahsediyorum abi.
Tamam ihalelerde de, ihalelere gelince de kardeş devletin içinde miyim ben?
Yollara değil.
Sen de içinde değilsin, ben de içinde değilim.
5 tane firma var. Araştırırsanız vatandaş olarak.
Tamam 5 tane firma var da bu firmalar işi yarıda bırakıp kaçan firmalar değil.
Nasıl abi?
Sağlam firmalardı, devlet buna mecburiyeten verdi bunu.
Yani 5 tane mi firma var?
Şimdi senin benim gibi bir adama devlet gelse dese ki bu yolu yap. Ben bunu 3 gün yapacağım, 4. gün ödenek gelmedi mi kaçacağım. Ama ihale verdiği müteahhitler, anlaştığı insanlar dirayetli olduğu için, bir işi yarıda bırakıp kaçmadığı için devlet mecburiyeten kaldı bunlara bu ihaleyi verdi. Çünkü o kadar para alıp da devletten işi yarıda bırakıp kaçan insanlar var ki. Ama bu adamların ilerisi de var, gerisi de var. Bu adamlara devlet...
Konuya çok hakim değilsiniz. Aslında o şeylere geçiş garantili biliyorsunuz yollar.
Kardeş bak ben siyasetçi değilim. Bak ben size olduğum gibi doğal konuşacağım.
Bir saniye.
Siz de beni dinleyeceksiniz ve bunu da yayınlayacaksınız.
Yok ben de değilim. Tabii ki yayınlıyorum.
Ha.
Ben de siyasetçi değilim.
Şimdi bak.
Sadece şunu soruyorum. Vatandaş olarak bunları soruyor musunuz abi?
Şu anki ben vatandaş olarak sana diyeceğim şudur. Ben 41 yaşındayım. 81 vilayeti gezmiş adamım. Siyasetçi değilim ama şu anda AK Parti'den başka bir parti bizim başımızda olsaydı bu işlerin bizim aşma şansımız yoktu.
AK Parti. İşte bunu neye dayanarak söylüyorsunuz? Onu merak ediyorum.
Bunu abi yapılan işler göz önünde, gözlere ölür.
Diğer partileri denemedik ya.
Bu insanlar görmeye mi ya? Bugün İzmir'de deprem oldu. Hangi parti gitti yardım etti? Hangi devlet o İzmir'dekilerin yanında oldu?
Herkes oradaydı.
Giresun'da sel oldu. Hangisi gitti? Bugün düşün. Daha önceden bu Antalya AK Parti'de değil miydi?
Şimdi CHP'de.
Şimdi CHP'de. AK Parti'deyken yapılanları da gördük. Yapmadı mı AK Parti? Adam geldi de bu kadar yol yaptı, yer yaptı, şu yaptı, bu yaptı.
Ne oldu? Ne oldu mesela abi? Şu an ne değişti 2-3 sene içinde?
Kardeş bak ben kendim isterse beni içeri atsınlar. Hapise de girim.
Seni bu yüzden içeri atmazlar abi, merak etme.
Sorun yoktur, ben doğal konuşuyorum. Tayyip Erdoğan'dan başka göreceğiz. Ölmesek 3 sene sonra bu adam gider. Başkası gelir. Geldiği zaman o zamanlar da göreceğiz. Böyle sokakta bakın bam istediğin gibi herkes dolanacak mı? İstediğin işte daha da kötü olacak.
Allah razı olsun. Yemiş, yok gemisi varmış, şuyu varmış, buyu varmış. Kardeş, gemisi var, siyasetçi olup da çalmayan var mı? Sen bana göstersene.
Çalıyor ama çalışıyorum.
Ya bizim camimizin imamı bile, cami imamı ya, Allah'ın emri daha biz peşine gidiyoruz. Bu imam bile çalıyor ya. Adam diyor ki bir an önce gideyim, ezanı okunayım, namazımı kıldırayım, millete hiçbir şey anlatmadan kaçayım eve gideyim yatım.
Siz bunu destekliyor musunuz abi?
Neyi?
Çalıyorum alıyor dediniz ya, destekliyor musunuz?
Desteklemiyorum, tamam. Kim?
Göz mü yumuyorsunuz?
Gözle yummuyorum. Onun bunun, senin benim hakkımı, yetim hakkı, çoluğun çocuğun hakkını benden alıp da götürüp çoluğuna çocuğuna yediren hiç kimseye desteklemiyorum. Ama bundan iyisini de göremiyorum. Bundan, bak bir dakika abi sözümü bitirme. Bundan iyisini de ben kendim şu an için göremiyorum. İyisi varsa halk olarak çıkak hepimiz bir yere toplanak. Bak şimdi piyango biletinde kuyruğun bir ucu burada, bir ucu orada.
Millet demek ki o kadar umutsuz abi.
Ha.
Bir yere umudunu bağlamış.
Şimdi biz de o piyango biletine girmeyeceğiz o zaman. Ümidi oradan beklemeyeceğiz. Hepimiz gideceğiz devletin kapısına dikileceğiz. Diyeceğiz ki senden iyisi var. Sonuçta bunu başa sen getirdin, ben getirdim. Senin çoluğun çocuğun getirdi.
Ben getirmedim abi.
Ya neyse biz getirdik sonuçta bu adamı havadan Amerika'dan buna oy verip de başımıza geçmedi. Gideceğiz devletin kapısına dikileceğiz. Kardeş kusura bakma. Sen 10 senedir bu ülkenin başındasın. Sen hiçbir şey yapamadın. Sen çaldın, çırptın. Senin hakkın miyadın buraya kadardı. Sen in aşağı. Biz başkasını getireceğiz. Bir de bu adamı rahat koymuyorlar ki kardeşim.
Ne yapıyorlar abi?
Bu adam bir şeyler yapmaya çalıştıkça oradan birisi çıkıyor diyor ki sen hastaneye niye yap? Sen buraya bu yolu niye yaptın? Her yere sen havaalanı niye yapıyorsun?
Öyle demiyorlar. Ben size onu anlatmaya çalışıyorum. Siz beni hiç dinlemiyorsunuz.
Abiciğim sen öyle demiyorlar, öyle diyorlar.
Farkında mısınız abi?
Ben 81 vilayeti geziyorum diyorum sana, geziyorum. Her gün her yerdeyim ben.
Öyle demiyorlar. Şöyle diyorlar.
Tamam mı?
Bu ihaleyi neden bu firmaya verdiniz diyorlar.
Ben de sana onun açıklamasını yapıyorum.
Hasta garantisi veriliyor bu hastanelere, biliyor musunuz mesela?
Şimdi bak ben sana bunun açıklamasını yapıyorum. Cengiz İnşaat, Kolin İnşaat, bu Limak, bu gibi firmalar aldığı işi yarıda bırakıp kaçan insanlar değil. Benim Gümüşhane'ye hastane yapıldı. Tuttuk ihaleyi ucuz aldı diye birine verdiler. Sabah kalktık adam yok. Adam geçti gitti, adam yok. Battım dedi, yazdı devlete de şeyini, ben battım dedi gitti. Hastane ne oldu? 5 sene sonra geriye gitti.
Abi iktidar şimdi garanti de veriyor buna. Hangi firma yapmasın ki?
Kardeşim garanti veriyor da bak ben yine sana aynı açıklamayı yapıyorum, aynı açıklamayı yapıyorum. Bugün Cengiz İnşaat dediğin niye hep bu ihaleleri alıyor? Kolin niye alıyor? Kardeş sen benim gibi bir adama tutar devletin koltuğuna oturtursan ben yönetebilir miyim? Yönetemem. Herkesin bir görevi var. Bu firmalar da işi yarıda bırakıp kaçan firmalar olduğu için bu bir. İkincisi de devlet ödenek yapamadığı zaman bu firmalara bunlar yine bırakıp kaçan insanlardan, kaçan müteahhitlerden olmadığı için her türlü devleti idare ediyor. Diyor ki biz sana bu ay ödenek yapamayacağız. Sen bu ay diyor kendi bütçenden işçinin, elemanın parasını öde.
Siz Türksünüz değil mi abi?
Türk'üm Allah'a şükür.
Yani Cengiz İnşaat bu milletin bilmem neresine koyacağım dedi geçmiş dönemlerde. Hatırlıyorsunuzdur.
Şimdi ben hatırlıyorum, onu da hatırlıyorum da.
Ona ne tepki veriyorsunuz?
Şimdi o işte de bir farklı bir animasyonlar var.
Ne var mesela?
Başkası tarafından bu işin içinde şike, her şeyi ben biliyorum. Bugün Alaoğlu, bak en basit Alaoğlu battı değil mi?
Yalan diyor. Demedim yani.
Bir ara kaçtı gitti. Devlet yine buna el attı ki ayakta dur. Gel. Niye ayakta dur dedi, gel dedi. Çünkü Ağaoğlu'nun geçmişte garibana, evsize çok bir fedakarlığı olduğu için devlet dedi ki yine sen bu işin içinden çıkarsın dedi.
Yardım elini uzat.
Gel dedi, yardım et. Şimdi her şeyi bıraktık. 4 tane ihaleyi Cengiz İnşaat'a, Kolin İnşaat'a verdiler diye mi bu devlet kötü oldu? Gelin başkasına verek götür.
Ben sorguluyorum. Vatandaş olarak görevimi yapıyorum abi.
Ben de vatandaş olarak sana diyorum ki her şeyin açıklamasını sana yapıyorum.
Bence
Tutarsız bir insana devlet ihaleyi verdiği zaman o insan bırakıp kaçıp gidiyor. Bak gün veriyor hastane bugün de açılacak değil. Adam yarın gidiyor İskenderun'da şehir hastanesini açıyor. Bugün burada bir yol açılışı bitecek değil. Gidiyor da yolun açılışını bitiriyor. Üçüncü köprü yapıldı, karşı çıktılar. İkinci köprü Avrasya Köprü. Kardeş yapılan hiçbir şey kötü değildir. Gün gelecek bunların hepsi bize lazım olacak.
her şey iyidir diyorsun.
Ve oldu da o kadar hastane olduğu halde dışarıda insanlar tedavi görüyor. Dışarıda insanları tedavi yapıyorlar şu anda. O kadar hastane olduğu. Ya bu kadar hastane yapılmasaydı ne olacaktı?
Halimiz harap olur diyorsunuz.
Otobüsle ben bugün Trabzon'a 240 milyona gidiyorum. 24 saatte yol gidiyorum. Her yerde havalanı var. Ben 100 milyona bilet aldım Trabzon'a şimdi. Havalanından 100 milyona gideceğim. Bu kötü bir şey mi? Hangi yapılan bir şey kötü olur? Yok o bana bir şey soruyor. Ben de açık açık konuşuyorum. Sıra sana geçer, sen konuşursun. Kardeş, son diyeceğim şudur. Büyüklerimin ellerinden öperim. Saygısızlığım da varsa kusura bakmasınlar. Siyasetçi değilim. Partizancı da değilim. Ama Recep Tayyip Erdoğan'dan başkasına da oy vermiyorum. Vermem de çalsın, beni ilgilendirmez. Ben bugün eşimle, çoluğumla, çocuğumla çıkıp rahat bir şekilde donanıyor muyum? Hastaneme gidiyor muyum? Alo 112 ambulans evimin önüne geliyor mu? Benim hastamı alıp gidiyor mu? Bu bana yetiş. Bana da verdiği iki sefer 1000 lira 1000 lira pandemirden para verdi. Bana 2000 lira yazıldım çıktı verdi. Bir ton da kömür verdi. Makarna verdi. Ben bununla verdi diye oyumu satmadım ona. Çünkü Geriden başkası da gelse bunun gibi yönetme şansı yoktur kardeşim.
Yok diyorsunuz ha.
Türkiye'nin hangi yerinde böyle bir kaldırım var ya?
Abi 83 milyonda bir kişi mi var abi?
Sen AK Parti üyesindir, sana veriyordu.
Yok, ben üye değilim.
Bize niye vermedi?
Ben gittim verdim.
Hayır, bize niye vermedi? Ben bu Türkiye'nin
Kardeş söyleyeceklerim bu kadar.
Peki
vatandaşı değil
Allah'a emanet olun.
sağ ol abi.
miyim?
Allah kabul etsin.
Sen AK Parti üyesin de sana veriyor.
Konuşalım abi. Sen nasıl değerlendiriyorsun abi? Ekonomiyi konuşuyoruz. Abi duydun.
Bana niye vermiyor? Git AK Parti'ye üye ol, sen üye olan herkese veriyor.
Ekonomiyi konuşuyoruz. Cevaplamak ister misin? Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz bir vatandaş olarak?
Yayınlayacak mısınız?
Yayınlarım abi.
He? Ekonominin neyini beğenmiyoruz mesela? Ya,
Bilmiyorum abi, biz görüş alıyoruz ama genelde insanlar şu anda şikayetçi. Öyle söyleyeyim.
insanlarda doyumsuzluk var. Şükretmesini bilmiyor insanlar. Hiç kimse şükretmesini bilmiyor. Yani işsizlik diye de bir şey yoktur. Kimsenin işsizlik diye hiçbir şey yoktur.
Nasıl yani?
Beğenmeme lüksü vardır. Ben o işte çalışmam, ben bu işte çalışmam. Sadece insanlar bilgisayar başında oturayım, işim öyle olsun. Hiç kimse böyle yani vasıflı bir işe giren yoktur. Vasıfsız işçi zaten yok. Eskiden ne bileyim yani üniversite yokmuş. Şimdi herkes üniversite mezunu. Ben diyor üniversite okudum ama 2 yıllık ama 4 yıllık ben o işte çalışmam diye yani iş.
Niye herkes üniversite mezunu o zaman abi? Biz eğitimin işini mi boşalttık? Neden böyle oldu?
Hayır, eğitim şimdi eskiden 2 tane 3 tane üniversite vardı. Şimdi her ilde üniversite var. Herkes okuyor. Herkes üniversite mezunu. Değil mi ama? Herkes üniversite mezunu. Üniversite mezunu yani üniversitemiz çok olduğu için okuma imkanları çok, insanlarda lüks çok. Yani en kötüsünün elinde 3 milyonluk telefon var. Altında sıfır araba var. Ben geçen gün kızım araba alacaktı. Sıfır araba bulamıyor sırada.
Pandemiden dolayı bir durgunluk var araba olaylarında biliyorum.
Tamam ama demek ki insanlarda para var. Ekonomi diyoruz da.
Peki şöyle söyleyeyim abi. Ekonominin göstergesi nedir sizce? Yani araba mıdır, telefon mudur, ya da ayakkabı mıdır, giydiğimiz kıyafet midir?
Nedir sizce mesela? Ne?
Soruyorum size göre yani.
Yani ekonomi demek ki iyi ki insanların alım gücü var.
Mesela ne olursa ekonomi kötü diyebiliriz biz.
Yani nasıl ne olursa. Şimdi ekonomi şöyle kötü olur. İnsanların alım gücü biter. Yani bir şey alamazlar. Sıkıntı çekerler. Şimdi üretim biter. Bakıyorsun şu anda anneye baktın para. Babaya baktın para. Toruna baktın para. Herkes rahatlığa alışmış. Demek ki ülkemizin ekonomi durumu iyi. Yani yetiştirebiliyorlar. Bunlara bakın benim yakınlarım Avrupa'da inanın diyorlar ki sokaklarda yatıyor insanlar. İşsiz, güçsüz sokaklarda aç ölüyor.
Avrupa o halde yani.
Avrupa o şekilde. Buraya geldikleri zaman şükrediyorlar.
Yakınlarınız neden orada abi? Niye oradalar?
Nasıl?
Niye orada yakınlarınız?
Ta 1960'ta falan gitmişler.
Gelsinler abi, niye vatanlarını terk edip orada aç aç?
Şimdi hepsi de kesin dönüş yapıyorlar. Ora bitmiş artık. Avrupa bitmiş. Şimdi hepsi kesin dönüş yapıyor. Geliyor Türkiye'ye hayran oluyor. Kesin dönüş yapıyorlar. Artık herkes dönüş yapıyor. Avrupa'dan inanın ki ekonomimiz çok iyi. Dediğim gibi yani bu devlet demek ki anneye bakabiliyor, babaya bakabiliyor, toruna bakabiliyor. Hepsine para veriyor. Hepsine. İnsanlar rahatlığa alışmış. Bugün emekliye maaşına zam geliyor. Dünyanın küfürünü ediyorlar insanlar. Neymiş efendim? Bir şişe rakı parası etmiyor ya diyor. Bak 120 lira benim bundan önceki maaşıma 120 lira zam gelmişti. 120 lira. Ben gittim 60 liraya elektriğimi ödedim. 30 liraya da suyumu ödedim. Ne yaptı? 90 lira. 90 lira. 20 liralık da kontür aldım. O da bir tane rakı almış. Diyor ki içmeyeyim mi diyor. Ya benim de keyfim bu diyor. Ben her akşam içerim diyor. Ben bu harcadığımı bir aylık masrafımı harcadım. Değil mi? Bak bir aylık su paramı ödedim. Bir aylık elektrik paramı ödedim. Bir aylık kontürümü aldım. O da bir tane rakı almış. Ben diyor içerim diyor. Devlete verip veriştiriyor.
Nankörlük var o zaman abi.
Nankörlük var, doyumsuzluk var. Süper bir lüks tüketim var. Aşırı bir lüks tüketim var. Hiçbir çocuğa artık şey yapamıyorsun. Marka takılıyorlar. Kimse, ben onu istemem. Şimdiki anneler, babalar yani özür dilerim hadi almasın bakayım. Arkadaşımın var benim de olacak. Onunki falan marka benimki de olacak. Yani aşırı bir lüks tüketim var. Ve eskiden bir televizyon vardı. Bir işte
Şöyle sorayım abi. Mesela eline aş iş yazıp intihar etti daha geçtiğimiz günlerde bir vatandaş. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
ya abi onlardan kim biliyor musun? Madde bağımlısı insanlar. Madde bağımlısı insanlar. Aklı başında hiçbir kimse intihar etmez. Bu insanlar madde bağımlısı bir şekilde kötü arkadaşların sebebinden dolayı madde bağımlısı olmuş. Gidiyor intihar ediyor, işte evini yakıyor, bilmem ne yapıyor. Bunlara zaten devlet bakıyor. Gitmiyorlar, tedavi olmuyorlar. O tedavi oldukları yer ağzına kadar dolu. Bir gün tedavi görüyorlar, ikinci gün kaçıyorlar.
Kaçıyorlar.
Gitmiyorlar. Devlet yani Allah razı olsun herkese bakıyor. Her kesime de bakıyor.
Ama insan yok.
Evet. Ederim.
Çok sağ olun.
Kendimizi idare etmeliyiz.
Nasıl?
Yani biz kendimizi idare edemezsek devlet nasıl idare etsin? Kendimize göre bak alışverişimizi yaptık, emekliyiz çok şükür. Elhamdülillah yok, çok şükür yok. Onun için insanlar sıkıntıya düşüyor, darlığa düşüyor. Nankörlük hep yok yok, yok dedikçe yok oluyor.
Var desek sıkıntı yok yani.
He, var şükür desek Allah bereketlendirir.
Vallahi vatandaş olarak gündemimizde ne var? Gündemimizde şu var abi. İnsanlar aç.
Aç abi. Yani şu kalabalığa baksan şu 1000 kişiden cebinde herkesin bak 1000 kişiden toplasan cebinde 100 milyar para çıkmaz.
O derece mi abi?
İnan ya. Bak o derecede. Yani şimdi yukarıdan geliyoruz mesela bilet kuyruğu var. Yani inanılmaz derecede bir bilet kuyruğu var. Yani cebinde adam her şeyi bilete, umuta bağlamış. Yani bilete bağlamış umudunu. Bakıyorsun ya oradan bir şeyler yapabilir miyim diye. Dün mesela 10 kişi bir yerde oturduk. Yemin ediyorum 9'u icralık. Yok yani. Ha bu hükümet kötü mü? Değil. Bunun daha iyisi gelebilir mi? Bak değil. Hani şöyle düşünürsen, mantıklı bir şey düşünürsen bunun daha iyisi yok. Yok yani.
İyisi yok diyorsunuz abi.
Ya iyisi yok. Neden yok? Kim gelecek abi?
Denemeden bilemeyiz ama abi.
Ya tamam bak bu da var. Denemeden bilemeyiz ama şu da var. Kardeşim bu adam da bak ben mesela AK Partici değilim. Ama şu var. Şöyle mantıklı düşünürsen, vaktinizi de almıyorum. Ha mantıklı düşünürsen bu adam bakkal dükkanı yönetmiyor ki kardeşim. Ülkeyi yönetiyor ya. Ülkeyi yönetiyor abi. Dünyayı yönetiyor. Adam kalktı Amerika'ya res çekti yani. Bak şimdi ha bunun öbür yönleri de var.
Şimdi az önce
Eksik yönleri de vardır. Yetişemediği vatandaşa yönleri de vardır. Mesela ben şunu da kızarım. İsrail'e yardım yapacağımıza Türkiye'ye yardım yapalım abi. Aç insana yardım yapalım.
156 ülkeye yardımcı bulunmuşuz abi.
Yani ben mesela yüze yapmasın demiyorum ki. Yapsın ama bizim vatandaşımıza da yapsın kardeşim. Herkes aç. Herkes aç. Dünyada ilk defa %24 oranla işçiye zam verdi. Ha, dünyada ilk defa böyle bir şey gözüktü. Kötü değil. Ama şu var.
Yeterli mi peki bu zam?
Değil. Bu da değil. Yani bu da değil abi. 2825 lira neye yarar? Ne yapar abi? Ne yapabilir adam? Kirada oturan bir adam şöyle düşün. 1000 lira 1200 lira sana şey verdi. Kira verdi. İki çocuğu var. Nasıl geçinecek abi? En az bizim maaşımız 4,5-5 milyar olsa çok rahat bir şekilde her mikrofonu uzattığın insan ne diyecek biliyor musun? Allah razı olsun hükümetimden diyecek. Ama şu anda uzatsan herkes ilk söylediği kelimeni açım. Doğru söylüyor. Aç abi insan.
Ama iktidar tarafından yapılan açıklamalarda açlık yok diye bir açıklama yapılıyor abi.
Kim diyor onu?
Hatta yoksulluğu sıfırladık dedi Zehra Zümrüt Selçuk.
Biraz önce sana söyledim. 10 kişi oturuyoruz, 9 icralık. Nasıl oluyor bu?
Peki bunun sorumlusu kim abi?
Ya bunun sorumlusu şimdi ben buradan desem ki hükümet, adam da diyecek ki bana yukarıdakilerde biz para veriyoruz. Veriyorsun da nereye kadar veriyorsun? Çok bir şey vermiyorsun. Yani ama bakın gerçekten de biz iyiye gitmiyoruz. Hani sen bu mikrofonu bana uzattın diye demiyorum. Tesadüf böyle biz seninle geçerken şey yaptık. Gerçekten iyiye gitmiyoruz. Bak Sana şöyle bir şey söyleyeyim mi? Bak yakında iç savaş bile çıkabilir. Benim evimin karşısında market var.
Bence Tayland.
Adama dayandılar. Bana dediler param yok, ekmek vereceksin günlük. Bunu vereceksin. Artık biz bunları televizyonda izlediğimiz şeyleri bunları görmeye başladık ya. Yaşamaya başladık ya. Nereye kadar gidecek? Adam 1600 lira için şeyi BİM'i soydu ya. Çekti bıçağı. Geldik abi. Nereye? Bir de bunun daha ötesini düşün abi. Nereye gideceğiz abi? Bu sefer katliam başlayacak abi. Cezaevlerinde yer yok abi. Hırsızlıktan adamlar niye hırsızlıktan alıyor seni, adliyeden önden soruyor. Sokuyor, arkadan çıkarıyor. Adam seninle uğraşamıyor. Yer yok. Yani bu da var. Kötü de değil yukarıdaki ama aşağıdaki de kötü değil. Vallahi Allah sonumuzu hayır etsin. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Vallahi billahi ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yani yine söylüyorum, şuradan 50 tane adama mikrofon uzat, hepsi aç abi. Para yok abi. Yok yani.
O zaman bir düzelmeyiz abi. Şimdi senin söylediklerinin, senin mantığınla konuşuyorum.
Evet.
Bir düzelmeyiz. Yani en iyisi böyleyse yöneticilerimizin düzelmeyiz hiçbir zaman.
Evet. Düzelemeyeceğiz zaten. Nereye kadar düzeleceğiz ki? Sen düzeleceğine inanıyor musun? Bir kamera ya var da nereye var?
Umudum var en azından.
Hani aç kalmayacağız. Allah'a şükür ama bir ileride gidemeyeceğiz abi.
Yerimize sayar.
Yerimize sayacağız abi. Yapacak hiçbir şeyimiz yok yani.
Ekonomik hiç iyi gitmiyor, ben sana söyleyeyim yani. Para bile aldığımız maaş yetmiyor. Yani şu hayatta geçinmesi insanların çok zor. Hele ki bir de bu durumda.
O durumda mıyız gerçekten abla?
Aynen, aynen.
Peki neden bu hale geldik?
Maalesef.
Biz mesela az önce bir abiyle konuştuk. Yani ben vatandaşın görüşlerini alıyorum.
Sence niye bu hale geldik? Yani pandemi, virüs biliyorsun.
Virüsten önce iyi miydi?
Tabii çok iyiydi. Ama şimdi ne oldu? Her esnaflar kapattı, perişan biliyorsun. Esnaflar şeylerini karşılamıyorlar. E nasıl olacak peki bu?
Peki abla şu an bizim esnaf bu haldeyken biz 156 tane ülkeye yardım gönderiyoruz. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Evet. Nasıl bir şey?
156 ülkeye yardım gönderiyoruz yani vatandaşlar bu haldeyken.
E peki insanlar yetmiyor diyor. Nereye gidiyor bu yardım?
Başka ülkelere gidiyor.
Almıyoruz diyor esnaflar. Yeterince almıyoruz paramızı diyor. O nasıl olacak peki?
Peki var mı buradan bir mesajınız abla iktidara?
Nasıl bir mesajım? Allah yardımcımız olsun. Başka bir şey demiyorum. İnşallah bu virüsten, pandemiden kurtuluruz. Başka bir şey demiyorum.
Bilmiyorum, çok kötü ekonomi.
Ben bir tanesine diyorum şekere çok zam gelmiş. Diyor ki diyor ben çay diyor ben şeker kullanmıyorum ki, o zihniyeti düşün, ona göre ekonomiyi şey yap.
Doğru diyor. Çocuğuma bez alamıyorum diyor. Kime oy vereceksin diyor. AK Parti'ye vereceğim diyor. Ülkeyi Kılıçdaroğlu yönetiyor sanıyor. Ha Kılıçdaroğlu iyi mi? Bu ülkenin sorunu, ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Fatma Demiray. Beni ihraç ettiler.
Ah.
Bu ülkenin sorunu Kemal Kılıçdaroğlu. Bu ülkenin sorunu Tayyip Erdoğan'dan çok Kemal Kılıçdaroğlu'dur.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu iktidarda değil ki abla ya.
Evet. Ben olmasın. Ne yapıyor?
Ya Yani
Kalede durması gerek, duruyor mu kalede? Gelen gol oluyor, gelen gol oluyor. Duruyor mu kalede?
ben onu aklım ermiyor şimdi.
Değil mi? Gelen gol, gelen gol. Bu ülkenin sorunu Kemal Kılıçdaroğlu'dur.
Kemal
Cumhuriyet Halk Partiliyim.
Kılıçdaroğlu ülkeyi idare etmiyor ki ya. <laughs> Ekonomiyle ne alakası var?
Arkadaşım anlatan ben ekonomi falan demiyorum. Ben şu anda derdimi söylüyorum. Bu ülkenin sorununu söylüyorum. Bu ülkenin bu noktaya gelmesinin sorunu Kemal Kılıçdaroğlu'dur diyorum.
Abla zaten CHP'liymiş de.
Kale boş. CHP'liyim.
Anladım da yani Kılıçdaroğlu'nun şeyi ne yani?
İhraç etti beni bunları.
Ülkeyi yöneten o değil ki şu anda.
Muhalefet ne işe yarıyor abi? Abi muhalefet ne işe yarıyor?
Ne yapacak adam? O
Kalede duracak değil mi? Golleri tutacak.
iyi güzel de adam iktidara mı geldi?
Tutuyor mu? Ben ne diyorum abi sen? Ben delikanlıyla konuşuyorum. Adam iktidara geldi ne? Ben ne diyorum sen ne diyorsun? Attığı her golü tutuyor mu?
Peki muhalefet lideri değişirse ne olur abla?
Çok güzel olur vallahi. Ben istediğimiz kişi gelse çok güzel olacak ama getireceğiz ama. Öyle de böyle getireceğiz.
Muharrem İnce mi?
Muharrem İnce gelecek, bu böyle yarım kalmayacak. Yaşasın memleket hareketi. Çok çok hoşuna gitti abimin.
Peki
Değil ama doğru söyledin, evet.
Evet, bu böyle yarım kalmayacak.
Helal olsun sana.
Muharrem İnce geldi gelecek. Şu pandemi geçsin, bir de Ocak gelsin. Başkanımız Muharrem İnce. Başka kurtuluşumuz yok.
memleket hareketi.
Memleket hareketi.